Hepinize merhaba arkadaşlar. Yok ya, bence bu giriş olmadı. Bir daha denemeliyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta harika bir videoyla karşınızdayım. İşte bu giriş oldu bak. Bu girişi beğendim. Bu giriş artık benim giriş şeklim. Gerçekten çok beğendim yani. Gözlük yakıyor değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi neyse biraz ciddi olalım artık. Yani biraz ciddi olmalıyız. Ama gözlük harbiden çok güzel ya. Vallahi efsane, şuna bak abi. Efsane efsane. Yakıyor. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere Brawl Stars'ta bilmediğiniz ama yani ne bileyim bildiğiniz de olabilir yani. Nasıl bir kelime lan bu? Açıkçası birçoğunuzun bilmediği bir özelliği göstereceğim. Bir özellik değil, birkaç tane özellik diyebiliriz ama güzel birkaç tane özelliğimiz var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Konuşamadım bu arada gerçekten. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan isterseniz hemen videomuza geçelim demeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Bu kanal ayrı olduğu için Brawl Stars kanalı sadece bir tane Minecraft kanalım var bildiğiniz üzere. Bu kanalda bakalım, inşallah bu kanalda daha çok izlenme gelirse bu kanalda devam edeceğiz. Arkadaşlar like'ları basın yani, ne diyeyim artık, like'ları basın, haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ama gözlük efsane ya. Evet arkadaşlar, bugün karar verdim, videoyu gözlükle çekeceğim. Gerçekten bu videoyu gözlükle çekeceğim. Bakalım nasıl bir video olacak. Şu an önümü de net göremiyorum. Karanlık gözüküyor. İnşallah bir aksilik olmaz yani. Fazla da bir şey anlatmayacağım zaten arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde bakın. İlk olarak Gale'yi alalım abi. Gale, gördüğünüz gibi Gale'yi alıyoruz. Bunu bilmiyor olabilirsiniz yani, onu söyleyeyim. Gale'yi aldıktan sonra direkt dene diyeceğiz. Bakın dene diyeceğiz. Oradan size güzel bir şey göstereceğim. Dene diyelim hızlı bir şekilde. Bakalım ne göstereceğim ya. Acaba ne göstereceğim? Bakın ilk olarak ultimizi doldurmamız lazım. Şuradan hızlı bir şekilde ultimi kasacağım. Şey yapalım. Evet, ultimizi kastık. Ben bunu da öldüreceğim. Nedense benden gıcık gıcık. Şunu da öldürmem lazım. Evet, öldürdüm. Tamam. Şimdi ultimi doldurmuş bir şekilde gidiyorum. Neler olacak? Ultimi doldurdum, gidiyorum yani. Tam olarak şu üçü var ya, bakın üçünü kaplayacak şekilde yani şuradan bakın şu zaten ultiye bakarsanız siz de yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Şöyle bunların dibine kadar yürüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde Gale ile bu. Bunu ittikten sonra bakın sonra buraya geçiyoruz. Burayı da yine bu şekilde ittim. Şurayı da aynı şekilde buraya kadar itiyoruz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şurayı bakın bu şekilde dibine kadar giriyoruz. En çok nereye kadar girebiliyorsak giriyoruz. Şunu ittik arkadaşlar, tam başına kadar. Buradan yine ittim. Lan sen niye gitmiyorsun abi? Allah. Lan bekle, tamam şu kalsın abi, bu gitmiyor. İnatçı çıktı biraz.
Ondan sonra şuraya şöyle itiyoruz. Bakın şuraya yine geldik. Bunun dibine kadar ittik. Bakın burada sadece bir tane kalmış. Tane efsane. Bir tane kalmış gibi gözüküyor. Gerçekten efsane bir şey. Ben hayatımda böyle şey görmedim yani. Ondan sonra bakın şurada bir tane kaldı. Lazım yani artık. Evet. Bu böyleydi arkadaşlar. Bakın burada anlamadıysanız bir daha söylüyorum. Tek... Oha ne oluyor? He tamam sen öldün. Burada bir tane kalmış gözüküyor. Bakın bir tane gibi bir bu değil de görsel şölen mi desem ne desem yani. Bir tane kalmış gibi gözüküyor yani. Şu anda bunların hepsi içinde yani. Ben bunları öldürürsem şurada bir sürü spawn olacak. Bakın teker teker alıyor canını. Bakın biri ölüyor, biri ışınlanıyor, biri doğuyor yani gördüğünüz gibi. Şu anda buralar yine dolacak arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde gerçekten şu an vuruyorum, bakın canı gitmiyormuş gibi gözüküyor ama teker teker ölüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir bug gibi bir şey diyebiliriz. Yani bakın doğdu. İki tane kalmış. Bunu da öldürdüm mü tamam. Şunu öl... Abi siz bitmiyorsunuz lan. Oha. Oyunun yeni bir bug'unu bulduk arkadaşlar. Bitmiyorlar ha, bitti. Bu şekilde yine öbür köşeye de itebilirsiniz aynı şekilde arkadaşlar. Böyleydi yani. Bu böyleydi. İsterseniz bunları şuraya kadar da götürebilirsiniz. Tabi üşenmiyorsanız. Neyse arkadaşlar, şimdi isterseniz ikinci özelliğimize geçelim. İkinci özelliğimizde Shelly'nin ultisiyle e, neydi lan adı? Ya, elmas kapmacaya gireceğiz arkadaşlar. Shelly'nin ultisiyle biliyorsunuz orada giden bir tren var. Orada kötü bir tren var. Bize hep eziyor arkadaşlar. Bize hep eziyor. Onu devirmeye çalışacağız. Bakalım Shelly ile bunu başarabilecek miyiz? Bence biz her şeyi başarırız. İlk olarak ultimizi doldurmamız lazım. Şuradan hızlı bir şekilde ulti doldurmam lazım. Hayır bak tren. İşte bu hep bunu yapıyor. Bu öldürdü neyse ki. Bakalım o treni yıkabilecek miyiz? Ya emin değilim bence. Bilmiyorum artık yıkabiliriz. Abi yemin ederim botlar bizden iyi oynuyor yalnız. Botların karakteri de güzelmiş. Evet, koşuyorum koşuyorum. Evet gelin lan buraya, gel buraya, gel gel abi gel. Tamam ultimi bastım. Burada trenin önünü keseceğim. Haydi bakalım gel tren gel. Lan aşağıdan gelsene abi. Aşağıdan gelmesini bekleyeceğim. O girecek ve aşağıdan bir tren gelecek. Şimdi bakın buradan. Hadi gel bakalım abi, devirebileceğiz mi sizce? Abi geliyor, vallahi geliyor. Hop maalesef treni işlemedi, öldürecek. Biz onu öldürelim derken o bizi öldürdü yani. Olacak şey mi ya? Olacak şey mi? Şuna bak ya. Bu video bu kadardı diyelim ama bu eli oynamadan ben bırakmam yani, onu söyleyeyim. Şöyle zaten yenilik zaten. Şu kaçıyor abi, basın onu bir basın basın, aferin basın ona. Aferin, toplayın onları, toplayın. Haydi bakalım siz yaparsınız, ben yapamıyorum, siz yapın bari. Duygularım darmadağın gerçekten ya. Bu nasıl olmadı ya? Koskoca treni devirecektik. Gerçekten efsane bir şey olacaktı lan.
Topladınız mı lan yine hepsini? Tüh be abi, yenildik. Her türlü gitti bu sefer, gitti. Bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Böyle videoların devamını istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kesinlikle like atıp kanalımıza abone oluyorsunuz. Böyle videolar kanalımıza sık bir şekilde geliyor yani. Kanalımıza abone olmayanlar için söylüyorum bunu yani. Kanalımıza abone olanlar biliyordur zaten. Kesinlikle like atmayı unutmuyorsunuz. Bu serinin devamını istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara da bu serinin adı ne olsun siz belirtin arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.